Arkadaşlar, ben Lord. Bugün Clash Royale oynayacağım ama Viper destesiyle. Şimdi şöyle bekletmeden ilk rakibimizi bulalım. Ee, Zevibek diye birisi geldi. Bol şans diyelim. İlk rakip olarak. <clears throat> Niye o emoji attı onu anlayamadım. Neyse, sıkıntı yok. Domuz binicisi. Hem barbar da vurmamış olacak kuleye. Şimdi o kabadayı goblin'i bırakacağım. Yani ana kule açacağım kabadayı goblin'le. Ama şimdi değilmiş. Tamam. Bilerek orada cellata vurmasına izin verdim. Şimdi artık Valkür'e vurabilir. Şeyden dolayı e, Valkür daha hızlı ölmesin diye. Tamamdır. E, şimdi bir binici. Hayalet ana kuleyi açarız biz de. Çok güzel. Bir de bir tomruk da ne olur ne olmaz. Ama artık heh, sonunda buz ruhu. Oo, bu çok sıkıntı oldu. Buz ruhunu biraz kötü basmışız. Elim kaydı herhalde. Tamam. Valkür. Binici. Tomruk. Tam iskeletler. Güzel ya, en azından hayaleti öldürdük de biraz fazla hasar yedik. Hata yaptığım için. Bir de zaten ikisi yayına karşı öyle savunma yapmayı bilmiyorum. Bunu hep söylüyorum zaten. Tam orada cellata bir roket basalım. Şimdi büyük ihtimalle X'e dönmüştür. Valkür basalım biz de. Bak onda da yıldırım varmış, dikkatli olmak lazım ha. Orada Valkür'e de basabilirdi. Böylece kuleye daha hızlı vurabilirdi. Kasırga. Oo, çok kötü oldu bu. Kasırgayı boş kullandık. Ama olsun, tamam. Roket artı iskeletler. Çok iyi, hayaleti de öldürdük. Tamam. Şu an hasar olarak öndeyiz zaten. O yüzden bir problem yok. Binici artı cellat.
Bir de kasırga. Bir kere daha vur cellat. Ama o tarafa değil ya. Buz ruhu. Tam iskeletler. Çok iyi. Tamam. Ama işte bu da şey döndürüyor. E, yıldırım çevirmeye başladı. Benim tekrar bir kasırga basmam lazım. Tamam. İyi oyundu diyelim ya. Ama iyi oyuncuya karşılık vermen lazım. Tamam, gülelim. Karşılık vermedi diye. Ş- İkinci rakibimizi bulalım. Neye girdik ya? Bir girdik de Allah bilir nereye. Allah'ım ya Rabbim ya. Işığı da açamıyorum, çıldırırsın ya. Lan aç şu ışığı. Aa, cin girdi telefonuma. Binici. Kasırgayla ana kuleye çekebilirim bence. İnternet niye bu kadar kötüledi ben onu anlayamadım. Bir dakika. İnternet şu an çok kötü. Karakterler hareket ederken takılıyor. Ya vallahi şaka gibi ya. Tamam. Ee, kasırga ben kullanmış mıydım? Aa gerçi doğru, ana kuleyi açmıştım değil mi? Tamam, sıkıntı yok ya. Bu desteği de hiç sevmiyorum bu arada. Kaybetme riskim çok yüksek bu destede. Birisiyle karşı oynuyordum. O hep kazanıyordu bana karşı. O zamandan beri bu desteğe karşı bir korkum var. <clears throat> O zaman bu kötü oynuyor. Şimdiden bu kadar hasar yediyse zaten daha iyi oynama ihtimali de yok. Balonu acaba sağdan mı basar soldan mı? O yüzden evrimli cellatı çıkarmak istemiyorum. Şimdi çıkarabilirim. E, cellat orada niye ittirmedi? Tamam, buz ruhu basalım. Şimdi birinci artı iskeletler, kasırga da basacağım zaten. E, şimdi tamam, kasırga basmaya gerek yok. Çok güzel, zaten orayı aldık. Tamam. Güzel ya, tamam, buradan daha kazanma şeyi yok. Şansı yok. İyi oyundu diyelim. Maçı saldıysa direkt erkenden bitireceğim bu savaşı. Salmamış, tamam. Roket.
İskeletler bir de de. Cellat çok fazla hasar yemez çünkü. Bravo diyelim. Evrimli cellat. Tamamdır. Kasırga bir de. Roket de. Roket silahşöre denk gelmeyecek, o sıkıntı. İskeletler. Cellat. Buz ruhu. Ama daha fazla vurma ya. İyi oyundu diyelim. Ya bu da karşılık vermedi. Gülelim ama ya. Bu arada maçlar çok güzel geçiyor. O yüzden mutluyum. Keşke böyle hep mutlu, güzel geçse yani maçlar. Bol şans diyelim. Ee, Win geldi karşıya. Tamam, roket basalım orada cellata. Ya ce- rakip cellat atınca aklıma ilk Viper destesi geliyor. Cellatla ilgili pek deste bilmediğim için. Ha diyorum acaba bu da mı Viper destesi oynuyor da yok. Dev mesela. O kadar ustalaşmadık. O yüzden deste tahmin yapamıyorum. Maşallah bin hasar yedik ya. Biraz fazla değil mi? Kulemin üçte birini aldı. Matematik işlemi yapıyorum. Tamam, iki defa daha saldırırsa kaybettik o kuleyi zaten. Neyse, biz hasar olarak öndeyiz şu an, birinci sağ olsun. Adam niye iskelet ordusunu öyle kullandı ya? Neyse. Şimdi cellatını zaten elinden çıkardı. O yüzden büyücü basarsa roket basarım. Basacak mısın büyücünü? Tamam, arkadan Valkür'le çıkalım. <clears throat> Oynamıyor. Tamam, roket. Gerçekten bu arada oyun arada bir takılıyor. Bu çok sıkıntı. Bu harbi çok sıkıntı. Niye takılıyor onu anlayamadım. Neyse. Güzel, Valkür orada vurdu bir tane kuleye. Şimdi tekrar binicimiz döndü. Binici atacağım. Ki evrimli Valkür de döndü. Şu an savunmayı güzel yapacağım. Adam bir hata çıkarsa. Tomruk.
Ee, roket. Valkür. Ha. Ee, oy. Tamam. Minyon sürüsü hiç beklemiyordum. O yüzden çok kafam gitti ya. Hani minyon sürüsü ne alaka? Tam ro e, Tomruk. Roket diyordum. Ha. Tam biniciğim. Roket. Tomruk. Ya böyle çok kötü kaybettim maçı ya. Maçı harbiden çok kötü kaybettim. Çok fena büyük hatalar yaptım. Yani şu maçı koyacağım zaten, asla kesmeyeceğim. Rezil olmayı hak ettim çünkü bu maç. Hani böyle çok hatalar yaptım ya. Bol şans diyelim. Orada adam akıllı cellat bassaydım. Valkür'ü adam akıllı kullansaydım. Dikkat etmek gerekiyor işte, adamda minyonlar var mı? Sonrasında kullanıldığı zaman sıkıntı çekiyorsun öyle. Neyse. Moralim bo- düzü- Konuşamıyorum. Lanet olsun Türkçe. Vay be diyor. Moralim bozuldu. Çıldıracağım ya. Tam ana kuleyi açalım orada. Madenciyle. Çok kötü geçti o diğer maç. Tamam, sıkıntı yok. Her maçı kazanamayız zaten de. Ama roketin olmasaydı iyiydi ya. Neyse. Valkür diğer taraftan gitmesi lazım aynen. Binici. Valkür orada arkada kalsın, canı zaten az. İskelet falan bastığı zaman bir işe yarar. Diyecektim, adamda paket varmış. Üste biri ne yapıyor? Uzay sesleri geliyor üstte ya. Bilim adamı yaşıyor üstümüzde. Ee, Tomruk. Yetiş ama Tomruk. Eyvallah. Teşekkürler diyelim de biz de roketi basalım artık.
<clears throat> Neyse tamam. Valkür bu sefer soldan gidecek. Çünkü ilk başta buz ruhu atmak yerine direkt Valkür bastım. Ben desteği çevireyim. Oo, çok büyük hata yaptı diyeceğim de bir işe yaramaz ki. Binici şey cellat. Tam cellat vur bir tane. Adamsın. Valkür. Buz ruhu. E, roket de atamazsın. Tamam, atabilirsin artık. Ha, eyvah diyor. Ama işte bunun destesi büyük ihtimalle benden daha hızlı, daha e, hızlı oynayacak. E, Valkür. Heh. Güzel. Cellat. Buz ruhu. İskeletler. Binici. Çok sıkıntı ya. Valkür. Roket basarsa roket basarım bu arada. Basmasa da basarım, sıkıntı yok. Tamamdır. İskeletler. E, Tomruk. Güzel oynadı. Ve adam roketi çevirdi. E, daha hızlı oynamam lazım benim. İskeletler. Tomruk. Valkür. Ya benim deste dönmüyor ki ama. E, roket. Tam ikinci roketi olay bitiyor. İskeletler. Tomruk. Tamam. İyi oyundu diyelim ya. Çok güzel geçti maç. En azından bunu kazandık. Her maçı kazanamayız. <clears throat> Neyse arkadaşlar. Maçlar bu şekildeydi. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.